Evet, e, Bitlis Carpe Diem maçından sonra e, Bitlis 4-2 kazandı. E, sol tarafımızda Heros var. E, maçın yıldızıydı bugün. Ve sağ tarafımızda da e, kaptanımız e, Arno var. E, öncelikle şöyle soralım. 4-2 kazandınız. Rakibinize göre daha hırçın ve mücadeleci oynadınız öyle söyleyeyim. E, öncelikle sana soralım Heros. Nasıl bir maç senin adına?
Benim için çok ataklı, çok pozisyonlu bir maçtı. Çok gol kaçırdık. Ama ilk yarı biraz fazla top kaçırdık. Çok gol kaçırdık ama ikinci yarı affetmedik.
Peki e, kaptana soralım. Orta sahada iyi bir kontrol vardı. E, takım organize oynadı. E, istediğiniz ataklara çok gittiniz ama e, bir türlü skoru bulamadınız. Ama maçın ilerleyen dakikaları size yaradı e, kondisyon açısından da.
Evet aynen.
Rakibinizi nasıl değerlendirmek istersiniz? Bir sonraki maçlardaki mesajlarınız neler rakipleriniz için?
Şimdi rakibimiz zaten 5-4 4-5 aydır e, kat- ol- olan bir takım. Biz daha yeni takı, ta- katıldık. Cuma günü. E, sö- şöyle söyleyeyim. Yani diğer rakipler bizden korksun öyle diyeyim.
Peki e, kendi oyun tarzınızı ve kadronuzu e, biraz anlatmak isteseniz en iyi özelliğiniz sizin için hangisi? Yani e, kondisyon, e, atak gücü, hangi gücünüzü en çok güveniyorsunuz?
Şimdi biz akrabayız. Ondan bizde bir takım ruhu var.
Evet.
Aynen bir aileyiz yani abi. Onun için onun için
Bizde takım ruhu var. Kon- kondisyonlar sıfır zaten. Ee, bizim takım pas takımı. Pasla adamları bunaltıyoruz ve gole gidiyoruz.
Peki röportaja katıldığınız için teşekkür ediyorum. Bundan sonraki maçlarda başarınızın devamını diliyorum.
rica ederiz. Teşekkürler.
Teşekkürler.